Binamıza sürekli dokunuyoruz, görüyorsunuz. Salonumuz gerçekten o salona bakın, o salona girildiğinde o salonda bir konferans dinlenmesi, bir sempozyum düzenlenmesi, bir aktiviteye girmenin ben şey gibiydi yani, hatırlayın eski Barkovizyon iniyordu bir tane, kenarları kıvrılmış. Yanda silik top e, amblemlerini bir hatırlayın. Bir tarafında Atatürk ve şey resmini hatırlayın, yapıştırılmış. Hatırladınız mı bu görüntüyü? Bir de şimdi gördünüz mü nasıl orası dijital hale dönmüş. Ve en son bakın ikinci kez sağ olsun Sayın Valim ikinci kez kendi programını bu konferans salonuna aldı. Bugüne kadar ben böyle bir şey, bir valinin programını buraya aldığını hiç görmedim. Allah razı olsun. Ve biz herkese bedava davet ediyoruz burada. A G C de burada yaptı biliyorsunuz. Ondan sonra ve ücretsiz her şey. Biz salonlarımız coşsun, yaşasın, herkes gelsin gitsin istiyoruz. Orayı dijital hale getirdik. Şimdi kırılıyor aşağıda, iner, indiğinizde bakın havuzlar kırılıyor. Çünkü havuzlar çalışmıyordu. Kullanılmadığı için çalışmıyordu havuzlar. Şimdi kırıyoruz, yeniliyoruz. Havuzlar tekrar çalışacak. Restoran yapıyoruz. Eskiden biz gittiğimizde burada restoran vardı. Daha sonra restoran kaldırdık, şimdi tekrar yapıyoruz. Ama restorantı iç içe iki restoran halinde yapacağız. Bu ne demek? Hem restorantı yapacağız, üyelerimizi ağırlamak, sizleri orada ağırlamak için, misafirlerimizi orada ağırlamak için. Ama iç içe ikinci restoran dediğimiz yerde bir gastronomi okulu olsun diye bir restoran açıyoruz. Atso'ya buradan da katma değer sağlamak istiyoruz o restorantla. Sicili de zemin kattan alıyoruz, birinci kata çıkartıyoruz. Şu sicilin olduğu yeri kaldırıyoruz ve o sokağı da Antalya sokağına döndürüyoruz. Yani Antalya'yı remzeden, solunda belki heykellerin replikaların olduğu, e, ondan sonra belki orada bir trionun e, bir şey çalıp da söyleyebilip de orada olduğu, efendim bir zeminin döşemesinin bile Antalya çağrıştırdığı e, bir yere dönüştürüyoruz. Bakın burası Antalya Ticaret ve Sanayi Odası. Türkiye'nin en eski ikinci odası, en büyük dördüncü odası. Buraya girdiğiniz zaman Antalya olması lazım buranın. Ve bu proje, proje olarak bizden önce e, masadaydı. Fakat tamamını temel atma dahil biz gerçekleştirdik. Ancak içeriğini çok fazla değiştirdik kendi vizyonumuza göre. Ve ortaya koyuyoruz. Sadece bunu şöyle düşünmeyin. Oraya eğitim sağlık merkezi yapıyoruz gibi düşünmeyin. Binanın estetiğinin ilçeye katmış olduğu bir farklı bakış açısı ve vizyon olarak da bakmak lazım. Akseki, İbradı, Gündoğmuş için bir şey araştırıyoruz. Onlar bizden küçük böyle sanayi dükkanları istiyorlar. Ya biliyor musunuz kayıtlı Akseki'de, İbradı'da kayıtlı hiç taksinin olmadığını biliyor musunuz? Hiç taksi yok. Taksi bir tane de iki tane var, korsan. Çalışan bir kızımız vardı. Biz Akseki'ye gittiğimizde bak gitmeden bilemezsin dediğim o. Kızımız diyor ki Efendim diyor toplu konutlar yapıldı. Güzel, çok güzel. Ben oradan buraya çalışmaya gelmek istiyorum. Toplu konut aracı yok. Taksi de yok. Hadi buyur bakalım. Bunlar birlik ve beraberlik ve planlamayla çözülecek şeyler. Şimdi biz bununla ilgili bir çalışmalar yapsak, projeler yapsak, versek ilgili yerlere, onlar bunu inceleseler, yapsalar, şehir bir bütünlük içinde çalışmaz mı? Amacımız bu olmalı. Göç var. Akseki, İbradı, Gündoğmuş'tan. Genç nüfus kalmıyor. Şimdi Gazipaşa İbradı tarafında da bir sanayi sitesi konusunda çalışıyoruz. Oraya da güzel bir şey yapabilir miyiz diye. Gazipaşa için de bir takım fikirlerimiz var. Bir kere ilçelere bir dokunacağız. O zaten bizim projemizin içerisinde.